Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, 2025 yılına hoş geldiniz. Şık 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 şık. Bu videomda size 2025 yılında yengeç burçlarını neler bekliyor bunları anlatacağım. Öncelikli olarak sizin hayata bütün bakış açınız, felsefenizin değiştiği bir yılın içinden geçiyoruz. Yurt dışı bağlantılı işler oldukça fazla gündeminizde olabilir. Bu dönem alacağınız eğitimler yarın öbür gün size kariyer olarak gelebilir. Ama hayata bambaşka bir bakış açısıyla başlayacağınız bir yılın içinden geçiyorsunuz. Daha girer girmez ocağa düğümler burç değiştiriyor ve Kuzey Ay düğüm 9. evinize geliyor. Yurt dışı, yeni eğitim, görümceler, eşin kardeşleri, uzak akrabalar ve umutlarımızla ilgili alanlarımızda yeni başlangıçlar yapabileceğimiz bir sürece işaret ediyor. Bir yükselen yengeçseniz ben bu sene uçak aldım derseniz ben şaşırmam. O denli büyük gelişmeler hayatınızda olacak gibi gözüküyor. Şubat ayında Uranüs ve Jüpiter retrosu bitiyor ve siz hem sosyal çevrenizle ilgili alanda hem de şifalanacağınız alanlarda bir oh be diyeceğiniz enerjiye giriyorsunuz. Bu dönem yeni arkadaşlıklar gündeme gelebilir, yeni gruplara girebilirsiniz. Yeni yeni insanlar tanıyabilirsiniz ve bu alanlarda da fırsatlar yakalayabilirsiniz. 27 Şubat tarihinde Mars retrosu bitiyor ama Venüs retrosu başlıyor. Aslında birazcık daha kendinizi iyi hissedeceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Bu Mars retrosu üzerinizden geçti biliyorum. Sizi duygusal olarak biraz yıpratmış ve hırpalamış olabilir. Ama bu ne olursa olsun yani aslında içinizdeki potansiyeli ortaya çıkarmak için birazcık geri çekilme enerjisiydi. Venüs retrosu ise daha çok hayatınızda kariyer ve inançlar evinizde gerçekleşecek. İşte dediğim gibi hani inançlarınızı, hayata bakış açınızı sorgulayacağınız bir süreç olacak. Sektörel değişiklikler söz konusu olabilir. Kendi ebeveynliğinizi sorgulayabilirsiniz. Bu alanda kendinizi yetersiz hissedebilirsiniz. Bir anne olarak söylüyorum. Anne olmak, ebeveyn olmak her zaman yetersiz hissetmek demektir. Hele siz bir de yengeçsiniz. Ne kadar sevginizi gösterirseniz gösterin, kendi sevginizi gösteremediğinizi hissedebilirsiniz. Dolayısıyla bu enerjiye kendinizi çok kaptırmamanız gerektiğini düşünüyorum. Ne olursa olsun ne kadar değerli olduğunuzu hatırlamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bu dönem üstlerinizle ilgili, özellikle kadın figürleriyle ilgili bazı zorlanmalar söz konusu olabilir. Sizin değerinizi düşürmeye çalışabilirler. Manipülasyona gelmemeniz gereken de bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Özellikle de 27 Şubat'la 16 Nisan tarihleri arasında. 12 Mart 10 Nisan tarihlerinde de bir Merkür Retrosu deneyimleyeceğiz. İşte bu hem Venüs Retrosu hem Merkür Retrosu, tam bir Mars Retrosu bitti diye sevinirken bu da daha çok yine kariyerle ilgili alanlar ve inançlarınızla ilgili olan bir süreci anlatıyor. Yani aslında bütün senenin bize söylediği şey sevgili yükselen yengeçler ve yengeçlerin hayata karşı bakış açısı değişecek ve bunun doğrultusunda da statüsüyle ilgili bazı revizyonlara gidecek. Yani bu bir evlilikte olabilir, bu iyi gitmeyen bir ilişkiyi bitirmek de olabilir, bu ebeveyn olmak da olabilir, Patron olmak da olabilir ama yani sizin başarılarınızı, hedeflerinizi ve amaçlarınızı bu sene tekrardan revize ettiğiniz bir yıl olacak ve hiç deneyimlemediğiniz alanlarla ilgili konularda yeni bir deneyim alanı açarsanız kendinize bu alanda başarılı olacaksınız gibi de gözüküyor. 14 Mart tarihinde Başak Burcu'nda bir ay tutulması, 29 Mart tarihinde de Koç Burcu'nda bir güneş tutulması deneyimleyeceğiz. Ay tutulması 3. evinizde gerçekleşirken yani kardeşler, kuzenler, yakın çevre, İletişimle ilgili alanlarda yaptığınız işlerin ortaya çıkması bu konularda gelişmeleri temsil ederken Koç burcundaki güneş tutulması ise kariyerde yeni bir başlangıç, yeni bir girişim, patronluk, liderlik özelliklerinizi ortaya çıkarmanıza fayda sağlayacak gibi gözüküyor. Hemen arkasından Neptün ve Satürn de Koç burcuna girecek. Yani sizin kariyerinizle ilgili alanlar, statünüzle ilgili alanlarda hayalini kurduğunuz şeylerle ilgili sorumluluklar almanız gereken bir süreçten geçtiğinizi size hatırlatacak. Fakat hayallerinizden vazgeçmeyin. Çünkü bu Neptün Balık burcuna geri gidecek ilerleyen dönemlerde. Bu Balık burcuna geri geçtiğinde ay acaba ben başarılı olamadım mı telaşına düşmenizi istemem. Burada biraz daha hayata karşı bakış açınızı değiştirmeniz için size destek sağlayacak ama hazır 10. evinize gelmişken yani Koç burcundaki Neptün ve Satürn hayallerin için sorumluluk al diyor bize. Plüto ise 1 Mayıs ile 17 Ekim tarihleri arasında bir retro pozisyonda olacak. Direkt sizi ilgilendirmese bile bazı krizlerin çözülmesi, belki ameliyat, belki beklediğiniz bir para var, nafaka olur, miras olur. Bu gibi alanlarda bir şeylerin üzerinden geçilmesi enerjisini bize gösterecek. 10 Haziran itibariyle Jüpiter Yengeç Burcu'na geliyor. Dikkat, kilo geliyor da demektir bu aynı zamanda. Şimdi şöyle, Jüpiter yüceldiği yere geliyor. Dolayısıyla sizin artık hayatınızda genişlediğiniz bir alan. Hangi alan? Her alan. O yüzden diyorum kilo da olabilir. Tamamen büyüme stratejisidir bu. Ve Jüpiter'in geldiği yer, yani mesela bir anda hissetmezsiniz bunu. 2025 yılında ay çok da bir şey olmadı bana dersiniz ama bu dönem tanıştığınız, görüştüğünüz insanlar yarın öbür gün size fırsatlar sağlayabilir. Çünkü Jüpiter'in böyle şeyi de vardır. Yani çok böyle alıp böyle çat diye önünüze koymaz bazı şeyleri. Bunu zaman içinde anlarsınız. Ha bu böyle olmuştu, bana şöyle fayda sağlamıştı. Bak onunla tanıştım, onunla şöyle işbirliği yaptım. Bak bunun bana böyle bir etkisi oldu gibi. O yüzden 2025 yılı aslında birazcık daha nasıl büyüdüğünüzü fark etmediğiniz, nasıl genişlediğinizi fark etmediğiniz bir süreç. Nasıl genişlediğiniz derken göbekten de bahsediyorum. Direkt fiziksel özelliklerimizi genişletecek. O yüzden biraz yemenize içmenize de dikkat etmeniz gereken bir yılın içinden geçiyorsunuz. Temmuz ayında Uranüs İkizler Burcu'nda transitine başlayacak. Bu sizin için 12. ev. Hiç beklemediğiniz, hiç görmediğiniz yerlerle ilgili fırsatlar anlamına gelebilir. Rüyalarda aydınlanmalar yaşayabilirsiniz. Bir rüya görürsünüz.
Aa dersiniz, bu böyle miymiş dersiniz ya da böyle aklınıza şahane fikirler gelebilir uyku anlarında. Şifa çalışmaları size süper aydınlatmalar yaşatabilir. Bu alanlarda çok desteklendiğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. 15 Temmuz 14 Ağustos tarihleri arasındaki Merkür Retrosu ise para evinizde gerçekleşecek. Bu dönem bütçe planlaması yapmak sizin için iyi olabilir. Çünkü birazcık böyle gelir gider dengesini sallayabilir. İyi yönden baktığımızda ise beklediğiniz, alamadığınız paraları bu sene alabileceğiniz de bir yılın içinden geçtiğinizi söylemek isterim. Eylül ayında Balık burcunda bir ay tutulması, Başak burcunda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Bu daha çok yurt dışı bağlantılı işler, seyahatler, ulaşımla ilgili konular, reklam, halkla ilişkiler, pazarlama, eğitim, dini konularla ilgili hayatınızda yeni bir başlangıç enerjisinde olduğunuzu gösteriyor. Bir eğitim almak, yurt dışında yaşamak, vize başvurusu gibi konularınız gündemdeyse Eylül ayında çok destekleniyorsunuz. Fakat Eylül'de gezegenler biraz geri harekette olduğu için, yani Satürn balığa geri gelecek, Ekim'de Neptün balığa geri gelecek. Biraz böyle bize ya ben tam bir şeye adım atmıştım, olmuyor mu acaba, geri mi çekildim enerjisi verebilir. Hiç bu enerjiye kendinizi kaptırmıyorsunuz. Bu böyle aslında eksik gedik olan şeylerin üzerinden geçmeniz için size bir alan tanınması gibi değerlendirin. Hiç modunuzu düşürmüyorsunuz. Hedeflerinizde yürüyorsunuz. Tamam anneciğim. 6 Kasım 2 Aralık tarihleri arasında bir Merkür Retrosu deneyimleyeceğiz. Bu özellikle işle ve sorumluluklarla ilgili konuların tekrardan üzerinden geçmeniz için bir fırsatı sağlarken aynı zamanda eski aşkların kapıyı çalabileceği de bir sürece işaret eder. Yine çocuk sahibi olmak istiyorsanız bu dönemi değerlendirebilirsiniz. Kasım ayında Uranüs Boğa burcuna geçecek ve aynı gün Jüpiter Retrosu başlayacak. Jüpiter Retrosu birinci evinizde olacağı için kendinizle ilgili konularda doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım, öyle mi yapsaydım, böyle mi yapsaydım diye sorgulayacağınız ya da yeni fırsatları tekrar yakalayabileceğiniz bir sürece işaret ederken Uranüs'ün Boğa burcuna tekrar geçmesi ise daha çok sosyal çevreyle ilgili alanlarda revizyonlar yapabileceğinizin göstergesi. Evet sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, hepinize şahane bir yıl dilerim.